Bir gün Nijeryalı bir tane bilim adamı böyle sorgulamış. Adamın da ana meselesi demirin oluşumu. Onu araştırıyor. Demirin oluşumunu araştırırken bakıyor ki yeryüzünde demiri oluşturabilecek bir enerji mevcut değil. Çünkü demirin oluşması için biliyorsunuz nova ve süpernova patlamalarına ihtiyaç var. Yeryüzünde de böyle bir enerji daha açığa çıkmadığından adam diyor ki ya bu yeryüzünden demir oluşamaz diyor. Daha sonra araştırıyor, araştırıyor, araştırıyor. Kur'an'da bir ayete denk geliyor ve enzelna hadid diye, değil mi? Demiri biz indirdik. Bak çok ilginç. Sen demiri aşağıdan çıkarıyorsun ama ayet diyor ki hayır hayır biz onu indirdik, yani yukarıdan indirdik diyor. Araştırırken araştırırken bakıyor ki böyle bir ayete denk geliyor. Şimdi ondan sonra şunu anlıyor. Diyor ki birisi gök taşlarıyla biz dünyaya teşrif etmeden önce yağmur gibi dünyayı dövmüş diyor. Dövmüş, dövmüş, dövmüş diyor. Ve o nova ve süpernova patlamaları oluşuyor ve sonucunda demiri oraya hediye bırakıyor. Şimdi bak burada ince mesele burası değil, bundan sonrası. Ancak birisi o demiri oraya koymuştur, koydum diye de yazmıştır. Bak sorgulamadan Murat anlaşıldı mı? Hikmetli sorgulama. Şimdi mesela ben seyahate çıksam, gittik okuma kampına, bavulu bir açtım, içinde en sevdiğim tantuni. Ne derim ben? Ya şu hanıma bak ya, bizi de nasıl düşünüyor derim. Biri dese ya olur mu canım o tesadüfen konulmuştur. Olur mu öyle bir şey? İçinde bavulun içerisinde tantuni var <laughs> tabii, o kıyafetleri koktur, o ayrı bir hikaye de. Çikolata diyelim hadi. En sevdiğin çikolata bavulun içinde. Biri dese ki bu tesadüfen girmiştir. Ne dersin? Gülersin ona ya, olur mu? Orada bir kasıt var. Maçlarda da öyle yapmıyorlar mı? Bakıyor ki tam zamanında ayağına kaymış. Ne diyor? Kırmızı kart diyor. Kasıt varsa kırmızı kart vardır. Bak bu işte de bir kasıt var. Tam sen dünyaya teşrif etmeden önce birisi o demiri oraya koymuş. Bir de kitabına yazmış. Demiş ki biz demiri indirdik ve enzelna hadid demiş. Allah Allah. Demek ki kasıt varsa bu işe tesadüf karışamaz.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.